Efendim şimdi konu şu, tavukta kanser var mı? Yani tavuk kanser olursa, eğer tavuk, yani insanda nasıl kanser oluyorsa belki hayvanlarda da kanser gelişiyordur. Fakat bizim tavuğumuz altı yedi hafta gibi bir sürede kesildiğinden dolayı kanser gelişmesi söz konusu değil. Bu kadar kısa bir süre içinde kanser gelişmez. Peki bu tavuğu yediğimiz zaman bizde kanser gelişir mi? Bir de ikinci pencerenin diğer kanadı da bunu gösteriyor. Böyle bir şey de söz konusu değil. Ee, öyle bir şey olsaydı mesela medyada çıkıyor, tavuğu kesiyorsunuz, içinden tümörler fışkırıyor. Efendim bugün bir tavuktan üç yumurta alınıyor bir günde gibi laflar. Biliyorsunuz medyada bunlar çok sansasyon yaratıcı laflar. İnsanlar bunlardan çok korkuyor. E ne oluyor? Korkulu rüya görmektense uyanık durmak daha iyidir. O zaman tavuk eti yemeyelim, yumurta yemeyelim. Bu son derece haksız bir olay. Çok ucuz bir protein kaynağı, çok kıymetli bir protein kaynağı. Gençlerimizin çok yüksek proteinle beslenmesine büyük ihtiyacımız var. Bunları, bunlardan dolayı halkımızı korkutmak çok yanlış. Tavuk etini yemekten dolayı bugüne kadar kanser olmuş bir insan vakasını ispat edememiştir bilim hiçbir şekilde. Biz neyi konuşuruz biliyor musunuz? Kendi yaptığımız araştırmayı. Biz tavuk etinde kanser var mı diye bir araştırma e, yapmış olduğumuzu zannetmiyorum ama bu konuda yapılmış olan araştırmalar var ve biz bu araştırmaları okuyup bunları anlatıyoruz. Bugün Türkiye'de tavuk etinin kötü olduğunu söyleyen insanlar da bu konuda araştırma yapmış insanlar değiller. Neyi konuşuyor bu insanlar? Bu insanlar da sağdan soldan duyduklarını ve speküle edilecek lafları ortaya koyup söylüyorlar. Tavukta kanser var. E kardeşim, deney yaptığınızda oldu mu böyle bir şey? Madem bunu söylüyorsunuz, siz yaptınız mı bunu, gördünüz mü? Yok böyle bir şey. Sadece spekülasyon bunlar. Dünyada bugüne kadar bilimsel yapılmış olan araştırmalar, biz bunlara güveniriz. Bunlara istinad ederek konuşuruz. Bu tip araştırmaların desteklediği hiçbir kanser vakası insanlarda görülmemiştir. Hiçbir zehirlenme vakası insanlarda görülmemiştir. Tabii e, mikroorganizmayla bulaşmışsa bunları yiyen insanlarda gıda zehirlenmesi olabilir. E tabii ki bunlar kötü bir şeydir. Buna yok denemez ama her üründe bu olabilir. E, ne bileyim, bugün marul yiyorsunuz. İçinde bir sürü, eğer iyi yıkanmamışsa bir sürü mikroorganizma olabilir ve size gıda zehirlenmesi yapabilir. Bunları e, söyleyip de sizi marul yemekten alıkoymamız nasıl mantıklı değilse iyi yıkayın yiyin kardeşim dememiz lazım. Tavuk etini de iyi pişirin, temiz yerlerden alın, markasına güvendiğiniz yerlerden alın diyerek e, bana göre insanları yönlendirmek lazım. Hiçbir firma bugün markasını koyup da sattığı tavuk etinin insanlara zarar vermesini göz önüne alamaz. Böyle bir olaya yol verecek bir uygulama içine de giremez ve bütün dünyada da bunu yapmaktadırlar. Bugün gelişmiş ülkelerde nasıl insanlar güvenerek sağlıkla bu ürünleri tüketiyorlarsa Türkiye'de de aynı şekilde güvenerek bu ürünleri tüketebilirler. Türk halkının buna ihtiyacı var. Aksi takdirde biz protein açlığı çeken üçüncü dünya ülkelerinden birisi oluruz.
Hı hı.
Tavuk tüketmeye devam edeceğiz o zaman.
Tavuk tüketmeye, yumurta tüketmeye devam edeceğiz, süt içmeye devam edeceğiz.
Protein eksiğini kapatmak için.
Sokak sütü vesaire diyorlar. Bunların güvenilir, bunların savunulur hiçbir tarafı yoktur. Bugün siz sokak sütü aldığınızı düşünelim. Bakın konuyu değiştirdim ben. Sokak sütü aldığınızı düşünelim. Siz nasıl güvenirsiniz sokak sütüne? Nereden toplanmıştır? Nasıl işlenmiştir? Bunları bilmeniz mümkün değil. Bugün Türkiye'de hayvan hastalıkları son derece yaygın. Brusella hastalığıdır, tüberküloz hastalığıdır. Bunlar son derece yaygın. Bunlar sütle de atılabilirler. Dolayısıyla bugün piyasada güvenilerek içebileceğiniz sütler nasıl markalı, paketli, sterilize edilmiş, mikroplarından arındırılmış sütler ise aynı şekilde bugün firmalarımızın ürettiği tavuk etleri de çok güvenilir olarak tüketilebilecek ürünlerdir. Türk halkının protein tüketimini değil durdurması, daha yükseğe çıkartması lazım. Bu konularda Türk halkının aklına soru işaretleri düşürmek bana göre hıyanetten başka bir şey değildir. Vatanseverlik değildir.